Merhaba. Hepinize saygılar sunar, güzel günler dilerim. Tabii beterin beteri var filan dememek lazım ama Alexei Navalny, Rusya'nın muhalif siyasetçisi, meşhur yolsuzluklara karşı Vladimir Putin yönetimine bayrak açmış bir siyasetçi, hapisteydi. Hapisteydi ve öldüğü açıklandı Rus yetkililer tarafından. Efendim sabah yürüyüşünden sonra kendini kötü hissetmiş, yere yığılmış. Sonra da işte kurtarmaya çalışmışlar, kurtaramamışlar. Zaten Kuzey Kutbu'na yakın bir yerde, Sibirya'nın da üst kısımlarında, kuzey kısımlarında bir hapishanedeydi kendisi. Neden önemli bu? Bir kere Rusya seçimlerine şurada bir ay kaldı. 15-17 Mart'ta yapılıyor. O seçimlerden önce böyle bir şey var. Zaten Rusya'da bu muhalif gazeteciler, muhalif siyasetçiler böyle kazaya kurban gidiyorlar. İşte zehirleniyorlar filan. Zaten bunun Navalny de 2020 yılında bir zehirlenme geçirmişti. Almanya'da tedavi edildi. Sonra dönüşünde, tedavi için gidip dönüşünde şartlı tahliyeyi şey yaptığı için, ihlal ettiği için yeniden hapise atılmıştı. Putin'e Karadeniz'de özel saray yapımı, Medvedev'in mal varlığı filan gibi şeyleri ortaya çıkarmıştı. 2011-2012'de yolsuzluklara karşı büyük protestoları örgütlemiş ve 2013'te Moskova Belediye Başkanlığı seçimlerinde de %27 gibi bir oy almıştı. Zaten ne olduysa ondan sonra oldu. Efendim bir suç uyduruldu. İşte dolandırıcılık falan gibi hem de bir suç uyduruldu. Ve hapse atılmıştı. Şimdi artık Putin'in önünde engel değil. Zaten hapisteydi ama hani bir fiziki engel olmaktan da çıktı kendisi. Bir potansiyel engel olmaktan da çıktı. Dünya siyaseti iyi bir yere gitmiyor. Dünya siyaseti iyi bir yere gitmiyor. Bakın bu sene dünya nüfusunun çok büyük bir kesimi sandık başına gidiyor. Evet, bizde yerel seçimler var 31 Mart'ta. Şimdi o konudaki çok <laughs> enteresan bir gelişme var. Başlıkta belki görmüşsünüzdür. Hani Kemal Kılıçdaroğlu sahalara döndü 100 gün sonra geleceğiz. Ama Türkiye'deki 31 Mart yerel seçimlerinden sonra yani o da dahil olmak üzere 2024'te dünya nüfusunun çok ciddi bir kısmı seçime gidiyor. Bunun içinde en yüksek nüfuslu ülkeler var. Yani işte Amerika, Rusya, Hindistan, Endonezya, Pakistan, ya pek çok ülkede şeyler var, seçimler var. Avrupa Birliği parlamentosu seçimleri var. 6-9 Haziran tarihlerinde. Dediğim gibi Rusya'nınki şurada çok yakın, bir ay sonra. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki Trump'ın gelme ihtimali var deniyor 5 Kasım'da. O da Kasım ayında yapılacak. Şimdi Gerek Amerika'da, bakın Rusya'da artık işte bu otoriter revizyonizm dedikleri Putin yönetimi tekrar kazanacağından hiç kimsenin şüphesi yok zaten. Hani yüzde ne kadarla kazanacak filan o şey yapılıyor. Ondan sonra Trump zaten başlı başına Amerika'nın artık sağa kayışı da diyemiyoruz. Çünkü hani Biden'la Trump arasında hangisi sağ, hangisi liberal filan bunu ayırt etmek de artık mümkün değil. Fakat şeyde örneğin Hindistan'da Narendra Modi, biliyorsunuz bu Hindu milliyetçiliğinin simgesi, yani ülke nüfusunun çok ciddi bir kesimini oluşturan Müslümanlara yok sayıyor. Yani onlara karşı her türlü ayrımcılığı da uygulayan ama Batı'nın da göz bebeği bir isim. Tabii Avrupa Birliği seçimleri Türkiye'yi çok ilgilendiriyor. Avrupa Birliği seçimlerinde iyice sağa kayacak iş. Yani zaten Fransa'daki şu anda durum hani merkez sağ ve daha sağ. Yani sağ sol diye bir şey kalmadı. Yani hani daha önce merkezdekiler ve liberaller merkez sağ oldu, sağcı oldu. Ötekiler iyice aşırı sağ oldu. Şimdi Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de bu yabancı düşmanı, işte İslam düşmanı, ırkçı filan partilerin çoğunluğu Avrupa Parlamentosu seçimlerinde de ele geçireceği endişesi var. Almanya'da 3 eyalette seçimler var yine bu sene. İtalya'da var. Güney Afrika Cumhuriyeti'nde var. Bütün dünyada neredeyse seçim yılı, böyle bir şey hiç görülmemişti. Ama bu aynı zamanda bütün dünyada siyasetin giderek daha hani merkezden sağa doğru, daha ırkçı, daha işte dinci, bunu sadece hani böyle bazıları baktığı zaman sadece işte İslamcı hareketler falan diyor ya, hayır işte Hindu milliyetçiliği de yükseliyor. Amerika'da evangelik milliyetçilik de yükseliyor falan filan. Yani dünyanın iyi bir yere doğru gitmiyor. Rusya tabii bizi çok ilgilendiriyor. Çünkü işte bir savaş zaten sürüyor. Rusya'nın Ukrayna savaşı zaten tepemizde devam ediyor. Bunların hepsinin Türkiye'ye etkisi olacak. Çünkü uluslararası atmosfer değişiyor. Uluslararası atmosfer değişiyor. Bu arada Münih Güvenlik Konferansı bugün toplandı, 3 gün sürecek. Yani orada düşünsenize Batı dediğimiz Batı'nın çekirdeğini oluşturan G7 ülkeleri, yani işte Amerika, ondan sonra İngiltere, Fransa, Almanya, Japonya, Kanada, İtalya, G7 ülkeleri. Ya bunların endişeleri şöyle kaybet kaybet başlığı altında toplanıyor. Zaten bu senenin raporda kaybet kaybet. Yani artık elimizden çıkıyor bu iş endişesi içine girdiler. Bu tabii sertleşmeyi de getirir. Bunu da ihmal etmemek lazım. Çünkü dünya ciddi bir silahlanma içinde. Aynı zamanda NATO Genel Sekreteri de biliyorsunuz geçenlerde söyledim. Şey dedi, yani Avrupa ülkelerini daha çok silahlanmaya çağırdı. Yani bir yandan endişeler işte İklim değişikliği, ne bileyim işte aşırı hava koşulları falan filan ama giderek çevreyi daha çok kirleten sanayilere, buna işte kirletici şeyler de enerji sektörü de dahil oraya doğru gidiyor. Türkiye'ye geleceğiz dedik, Kılıçdaroğlu'na bir türlü gelemedik. Efendim bugün 100. günü 5 Kasım'dı biliyorsunuz seçimler, kurultay. Özgür Özel kazandı. Kemal Kılıçdaroğlu da işte çekilmişti artık şeydi hani görüşüyordu dostlarıyla filan ama ilk defa bugün sahalara çıktı. Sahalara çıktı derken ne diyoruz? Ankara Ostim Sanayi Sitesi'nde bir esnaf, tamirhane sahibi Ekrem Erol adında kendisini şeye çağırmış. Ondan sonra işte kahvaltıya çağırmış. O da demiş ki tamam simitler benden, ben geliyorum. Hakikaten gidiyor. Bülent Kuşoğlu, Metin Lütfi Baydar gibi yakın çalışma arkadaşlarıyla beraber orada bir şeyler söylüyor. Hem de çok ilginç şeyler söylüyor. Bakın neler diyor. Öncelikle şey diyor, siyasetin giriş kapısı var ama çıkış kapısı yok. Yani ben girdim çıkmam diyor, devam ediyor. Girdik siyasete, tamam çıkmak istesen de çıkamıyorsun. Her halükarda ilgilenmek zorundasın. Memleketin dünya kadar sorunu var, ilgilenmek zorundasın. Görüş beyan etmesen bile bakmak, öğrenmek, konuşmak, dinlemek zorundasın. Yani diyor ki Kılıçdaroğlu, yani ben çıkmak istiyorum ama çıkamıyorum işte. Bunu söylüyor aslında. Tabii bu sözleri de yani siyasetin giriş kapısı vardır, çıkış kapısı yoktur sözleri Süleyman Demirel'e ait. Süleyman Demirel'in Cumhurbaşkanlığının görevi bittikten sonra söylediği bir söz bu. O diyor ki yani ama Demirel şunu da ekliyor. Yani ben Cumhurbaşkanlığından sonra parti siyasetinde olmayacağımı söyledim diyor. Şimdi Kılıçdaroğlu'na da orada işte esnaf toplanmışlar işte kahvaltı yaparken filan. Orada parti nereye gidiyor bu Cumhuriyet Halk Partisi filan diye de sorulmuş. Malum işte bu Hatay meselesi var. Özgür Özel bugün şey demiş işte bakacağız yarın bir karar vereceğiz filan demiş. Sonra zaten Özgür Özel günlerdir İzmir'de neden oradaki yangını söndürmeye çalışıyor. Yani yangın derken mecazi anlamda siyasi yangını söndürmeye çalışıyor. İzmir'i ilçe ilçe dolaşıyor. Aman arkadaşlar filan diye. İşler kolay değil. İşler kolay değil. İşte her gün bir anket daha yayınlanıyor. Ekrem İmamoğlu'nun İstanbul'da Murat Kurum'la başa baş geçtiği, hatta bazı anketlerde Murat Kurum'un öne geçtiği filan söyleniyor. Tabii Cumhuriyet Halk Partisi'nin bu durumunda Kemal Kılıçdaroğlu'nun siyasetten çıkmadım sözleri önemli. Ha, şunu da unutmayalım. Şeyi diyor ki bu parti siyaseti sorulduğunda kendisine diyor ki partimin başarılı olmasını istiyorum. Parti içi meseleleri asla dışarıda tartışmam. Onu kestirip atmış, onu konuşmam demiş. Ama bir de şunu söylüyor. Rahmetli Demirel Cumhurbaşkanlığını bıraktıktan sonra bırakmadı siyaseti. Ben gittiğimde ziyarete gittiğini söylüyor. Önünde kitaplar, yanında misafirler, onlarla konuşurdu, bir şeyler söylerdi. Biz de tabii arada bir şeyler söyler sorardık öğrenmek için. Deneyim ayrı şey diyor. Yani burada bir üstü örtülü olarak da Cumhuriyet Halk Partisi yönetimine ya gelin danışın kardeşim, benim de söyleyeceklerim var, burada da bu kadar deneyim elde ettik demek istiyor. Onu demeye getiriyor. Onu demeye getiriyor. İlginç bir nokta daha var. Oturduğu yerin işte o Cumhuriyet Halk Partili bir esnaf belli ki. Arkasında da iki tane tabela var. Böyle bastırmış orada şeyde iş tezgahına asmış. Bir tanesi Ekrem İmamoğlu'nun ilginç. Tabii 2019'da İstanbul Büyükşehir Belediye Başkanlığı'nı kazanırken sloganı her şey çok güzel olacak. Diğeri yine iş yeri sahibinin oraya astığı sözleri. Şimdi bu da manidar geldi bana. Bir daha bu yolları aynı hevesle öyle bir yürürüm ki şok olursunuz. Şimdi tabii 2023 seçimlerinde büyük umutlarla muhalefet yola çıktı. Kemal Kılıçdaroğlu bastırdı ve muhalefetin Cumhurbaşkanı adayı oldu. Büyük bir hayal kırıklığı oldu. Hele özellikle son zamanlarda işte bu Zafer Partisi ile yaptığı ve diğer parti yetkililerinin bizim haberimiz yoktu diye söyledikleri bu protokol. İşte diyelim Gelecek, Deva, Saadet ve Demokrat Partilerine toplam 39 milletvekili vermesi. Tabii onlar hep Cumhuriyet Halk Partisi kontenjanından eksilmiş oldu filan. Bütün bunlar tabii Cumhuriyet Halk Partisi içinde 31 Mart seçimlerinden sonra artık kim kazanacak, kim kaybedecek göreceğiz. İşte 1,5 ay kaldı. Ondan sonra yeni bir tartışma döneminin, ciddi tartışmaların sahne olabileceği yeni bir döneminde başlayacağına bana kalırsa işaret Kemal Kılıçdaroğlu'nun yeniden siyaset meydanına çıkması. Yeni bir yayında yeniden karşınızda olmak ümidiyle. Hoşçakalın.